Merhaba arkadaşlar, ben Can. Yanımda Ekin var.
Merhaba.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün e, Sim City oynayacağız. Ah, şu kayıt cihazlar. Gelsin. Bu nedir? Güzel. Güzel. Güzel abi.
Arkadaşlar özür dilerim, canım çekebilir. Ben şurada yiyeyim öyle.
Ekin yesin arkadaşlar. Ben de o sırada kendimi çekeyim. Hep Ekun, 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 Ekun. Nereye kadar Ekun? Ekin o nerede kız?
Yedim.
Geldi.
<laughs>
Ha git. Git yerinde bitir öyle gel. Uuu. Sekizinci seviye. İçinde yok olmuşum. Şöyle yol çekelim arkadaşlar kanalizasyondan. Şöyle baba baba bir tane koyalım.
Bu sefer bakın tamamen bitti. Bakın.
Göster. Yok. Heh. İlerleme geldi Ekin. Bana ne lan? Şehrim nasıl?
Çok güzel.
<gasps> Arkadaşlar elektrikle su sıkıntısı. Evet başlıyoruz. Gerçek macera şimdi başlıyor arkadaşlar. Kapıyı kapat. Asıl macera bu. Başka macera yok şimdi. O kadar metal istiyorsan ben sana doya doya veririm metal yani. Gir. Ee,
Yine ki. Ne oldu?
şöyle koyalım.
Ne yaptın? Niye?
Bir şehri geliş şeyi geliştirmek için uğraşıyorum, bir binayı.
<laughs> Hayır canım.
Korktum.
Elimde hiçbir şey yok kesinlikle.
Kesinlikle yok canım.
<laughs> Ne demezsin?
Körüz zaten biz.
<laughs> Evet, görüyorsun.
Ben.
Bakın.
Bir YouTuber e. YouTuber ne eğer ne ya?
<laughs> Jelibon. Bakın bak. Bakın ağzıma gidiyor bak. Bak bak bak. Yap, çevirsene.
Bakmayan
<laughs> Bakın.
iki. <laughs> Teleftit ya.
Bakın.
Teleftit ya.
Bakın.
Anneciğim başkan artık şey atabilirim. Hayır atamazsın. Atsın mı sence Ekin? İşte bak bakayım.
Ne?
Oku.
At. Ma. Atma. Bak.
Atmasın ya.
<laughs> Bakıyorum bak.
O parka bayılıyorum. O zaman doya doya git. Bitches. Arkadaşlar bitches kim diye soruyorsunuz. Bitches yok. Hayali birisi bitches. Kim yapma. Gerçekten videonun suyu çıkacak.
Burada ekmek normal ayrılıyor.
Ekmek olmadığını ne biliyorsun? Arkadaşlar bir daha Ekin'i güldürmemeye karar verdim. Yalan değil mi ya? Ekin sen bir daha gülme. Ne olur. Ne olur gülme. <laughs> Ne olur. Gülmez misin?
Bebek geliyor.
Bekliyorum. Ben bir rockstar, onun için bir fan kulübü açacağım. Ağzını ederim. Tövbe tövbe. Bana ne? Ba Ne oldu lan oraya? Transkripte geçti. Hayaller içinde yok olmuşuz. Sen hayırdır? Sen hayırdır oğlum, sen hayırdır. Sen hayırdır layı. Dın dın dın. Kocaman büyük bir. Ekin'e bakın ya.
yüz milyon takipçi. Beğeni at, be, beğeni atar mısınız?
Kaç beğeni olsun?
<laughs>
Kaç beğeni olsun Ekin?
Hı?
Kaç beğeni gelsin?
iki yüz. <laughs> Yok beş yüz beş yüz. Bayram.
Bayram yüzünden <laughs> beş yüz.
<laughs> Ama ne bayram harçlığı?
Çaktırmayın.
<laughs> Ne var?
Bir şey yok, bir şey yok.
Bak yumruk yersin. Of.
Oo.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim.
Hayır, dur. Tamam.
İyi günler, iyi oyunlar.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.